Merhabalar, Datça Murat Çiftliği kurumsal yeni yıl paketlerinde bu sene yok yok. Her zamanki gibi el emeği, kadın emeği, yerel lezzetler, zanaatkar ürünlerle kurumsal yeni yıl hediyelerinize fark katmak için buradayız. El yapımı seramik kupalar, yeni yıl desenli lavanta keseleri, özel ambalajında paketlenmiş patlatmalık mısırlar, kuru yemişler ve kuru meyveler yeni yılın vazgeçilmezleri. Burada gördüğünüz gibi yeni yıl mumları, runnerlar, harika drajelerle, çikolatalarla yeni yıl sofralarınızı yine hep beraber kuruyoruz. Bu sene kutularımızda çok değerli zanaatkar ürünlerine yer verdik ve el boyaması demlikler ve bardaklarımızla fark yarattık. Yeni yıl paketlerinizi isterseniz firmanıza özel kutularda ya da ahşap VIP kutularımızda tercih edebilirsiniz. Firmanıza özel yeni yıl temalı özel ambalajlarda paketlenmiş kuru yemişler ve kuru meyveler, el yapımı, el emeği, punch yeni yıl süsleri, bu şekilde özel kurabiye adam veya çam ağacı desenli seramik kupalarla yeni yıl paketlerinize fark katmak isterseniz Datça Murat Çiftliği kurumsal ekibiyle hemen iletişime geçin. Ayrıca yeni yıl paketlerinize böyle özel kesesinde, kadın üreticimizin diktiği özel kesesinde hazırlanmış tombala, Uno gibi oyunlar eklemek isterseniz ya da el yapımı kurabiye, spesiyal çikolata gibi dokunuşlar katmak isterseniz ya da çok özel kolonyalarımızla zenginleştirmek isterseniz hepsini birlikte tasarlayabiliriz.